Flash açtım.
Ha, şimdi geldin Settings yazan yere. Burada Advanced yazan yere geliyorsun. Advanced yazan yerde şurada Integrated yazan yere tıklıyorsun. Şuradaki SATA modu açı yapıyorsun. Pardon. SATA modu açı yapıyorsun. M2 Optane Genie yazan yeri de disable yapıyorsun. Daha sonra
Ver bakalım.
ayarlara gelip save'e geliyorsun. Kaydet diyorsun. Daha sonra kaydet çık diyorsun. Sorunun çözülüyor.